Gevaş'ta yer alan ve inanç turizmin önemli yerlerinden biri olan Akdamar Adası tarihi günlerinden birini daha yaşadı. Akdamar Adası'nı önümüzdeki yıllarda geleneksel hale getirilecek olan Akdamar Badem Çiçeği Festivali'nin ilki yapıldı. Dün size farklı bir haber boyutunu taşımıştık. Bugün farklı detayları aktaralım istiyoruz. Buyurun.
Akdamar Adası festivalle renklendi. Gevaş'ta yer alan ve inanç turizmin önemli yerlerinden biri olan Akdamar Adası tarihi günlerden birini daha yaşadı. Akdamar Adası'nda önümüzdeki yıllarda geleneksel hale getirilecek olan Akdamar Badem Çiçeği Festivali'nin ilki yapıldı. İlkbahar mevsimiyle birlikte badem ağaçlarının çiçek açtığı Nisan ayını fırsata dönüştürmek isteyen Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü paydaşları ve Büyükşehir Belediyesi ve Gevaş Belediyesi ile birlikte Akdamar Adası'nda birinci Badem Çiçeği Festivali'ni düzenledi.
Bugün Gevaş'ımızda birinci Badem Çiçeği Festivali'ni düzenlemekteyiz. İnşallah bu festivali devamlı hale getirip insanlarımızın adamıza gelip yöremizdeki güzellikleri yakinen takip etmesini sağlayacağız. Muazzam bir ilgi, muazzam bir kalabalık bugün söz konusu adamızda.
Van Valiliği himayesinde Büyükşehir Belediyesi koordinasyonunda düzenlenen festival Gevaş ilçesi Saat Kulesi mevkinde gerçekleştirilen kortej yürüyüşüyle başladı. İlçe girişinde tamamlanan yürüyüş ardından yürüyüşe katılan vatandaşlar, protokol ve basın mensupları Büyükşehir Belediyesi'ne ait mor otobüslerle Gevaş iskelesine geçti. Buradan da teknelerle adaya geçildi. Akdamar Kilisesi önünde düzenlenen festival, protokol konuşmalarının yapılması, halk oyunları gösterisi ve türkülerin seslendirilmesiyle devam etti.
Badem Çiçeği Festivali ilkbaharın ilk festivalimizi Akdamar Adası'nda gerçekleştiriyoruz. Gerçekten Van'ın tanıtılacak birçok turizm alanları mevcut.
Festivalle ilgili düzenlenen fotoğraf yarışmasında dereceye giren fotoğrafların tanıtılmasıyla devam eden program, protokolün halay çekmesiyle sona erdi.